Hepinize arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizinle birlikte Happy Glass 2. bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Hemencik başlayalım. En son arkadaşlar ben yani video dışı birkaç bölüm oynamıştım. Bir 3-4 bölüm oynadım. Sarabas. Bir 5 bölüm falan oynadım arkadaşlar. Bu bölüme gelmiştim arkadaşlar. 32. levele gelmiştim. Bayağı da çok oynamışım. En son 8. mi neydi? 32'ye gelmiş. Neyse arkadaşlar. Hızlıca nasıl yapacağımızı bakalım. Herhalde şöyle yapacağız. Şöyle yeni kalem aldım arkadaşlar bu arada. 150 liraymış, 130 lira mı neydi? Aldım bunu da. Bakın dedim doğruymuş. Su doldu bardak. Hadi bakalım bardak gününü iyi. Ben devam edelim. Yani şişemiz doldu. Hiçbir şey vermiyor. Evet. İndirimi verdi arkadaşlar. İndirimine bir şey verdi işte. Neyse next level'e basalım. Burada da şöyle bir şey yapacağız herhalde. Aa, düştü o. Abi ben bunu nasıl yapacağımı anladım. Yeniden başlatalım. Şöyle yapacağız bakın arkadaşlar. Şöyle geliyor ya. Şöyle yapacağız. Allah, orada su geçmesi gerek. Dur bir dakika, şöyle yapacağız kesin bakın arkadaşlar. Şuradan şöyle geldi. Şöyle böyle bir şey yapacağız. Bakın oluyor. Öbür taraftan su akıyor ama boş verin. Oldu yine de. 114 oldu. Arkadaşlar bu arada hasta olduğum için video çekmek için zorlanıyorum. Şimdi zor konuşabiliyorum. Ondan dolayı pek video çekemiyorum ama çekmeye de çalışıyorum arkadaşlar. Happy Glass sevdiniz mi diyor. No thanks'a basalım. Çünkü basa sevdim ama 2 saat yorumla der. Şimdi ne yapacağız? Dur dakika, boştan alalım. Bir daha burada ne yapıyor? Ha, buradan bir şey.
Evet. What? Bakın doldurdum. <laughs> Saçma bir şey yaptım ama yine de doldurdum. %28. Hep şey göstermese ya. O bölümden yıldızımızı almışız, omlet. Kazandık yani. Next level'a basalım. Buradan da şöyle yapacağız. Allah yere düştü. Olmadı. Şöyle yapacaktık. Şöyle şöyle. Yeni kalem aldım arkadaşlar. Kalem böyle çiziyormuş. Ne diye ama. Yavaş be, ne kadar çok su gönderseymiş. Su burada israf oluyor arkadaşlar. Neyse. %42. 372 liramız oldu arkadaşlar. 400 liramız olsun. Şurada 400 lira mıydı? Bir tane kalem görmüştüm arkadaşlar. 200 lira yerine indirim yapmış. Neyse. Arkadaşlar bir tane kalem görmüştüm. O kaç lira bakalım. Bakın 400 liralık bir tane kalem var. Aa, şu kalem var yani. Aa, şu. Dokunduğum kalem var ya işte. Şuradaki. Benim aldığım kalemin üstü. Uset yazan yerin üstü var ya arkadaşlar. İşte orada o kalemi alacağım. 400 liralık. 372 liramız var. 400 lira olunca alacağım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yıldızmışız oradan da. Next level. Buradan da şöyle yapacağız. Evet. Ama arkadaşlar ilerleyen bölümde bayağı çok zor. Yani benim 50. bölümde mi ne? Şimdi 36 bölümdeyiz biz. Buralarda da bayağı zor oluyor. 382 liramız oldu. 10 lira veriyorum ben pek harcadığım için. Şimdi öyle veriyor. 10 lira veriyor şimdi arkadaşlar bize her şey kazandığımızda. Anam yapamadım dur. Şimdi. Akarsu gibi akıyor be. Bir damla su boşa gitti. %70 oldu. 10 lira verdi. 392 liramız oldu arkadaşlar. 37. bölüm. Ana. 38. bölüme gelmişiz arkadaşlar. Hızlıca şuradan şöyle değil mi? Aa, düşüyor. Şuradan şöyle yapacağız hemen arkadaş, yoksa olmaz. Tam 300. 300 yıldız alacağız herhalde. Evet. Bakalım kaç yıldız aldık. Bir şeyler sonra. Bakalım. Aa, 402 liramız oldu. Kalem alabilir. Bakalım şimdi kaç tane yıldız almış? 3 yıldız almış bölümde. Bakalım şimdi yeni kalemimizi alalım. Onu dün almışım bu kalemi ama. Kötü çizdiği için şu kalemi aldım. Aha bakın. Kalem aldım işte. 2 liramız kaldı. Neyse. Boş ver 2 lirayı. Next level'e basalım. Kalemi çiziyor mu? Oo, bayağı güzel çiziyor. Kırmızı çiziyor. Ama güzel çiziyormuş. Yani kırmızının model gibi çiziyor. Güzel. Bayağı su, bayağı su gitti. Burada biz de burada su şeyini tartışıyoruz. Biz burada oyun oynuyoruz. Neyse. 12 liramız oldu. Basalım. Next level, öbür level'e geçelim. 40. bölüme gelmişiz. Burada şöyle bir şey yapacağız. Herhalde. Şöyle. Fosforlu kalemimizle. Aha, tam durdu. Yemin ederim tam durdu. Ben durmayacağını sanıyordum ama tam durdu. Vay be, şansıma var. Şansım varmış. Şişe doldu. Şişe de kime veriyorsa Allah aşkına. 2 saatte bir dolduruyor. Neyse. Bakalım ne verecek. İndirim yapmadı. Next level'e basalım. İndirim ne işe yarar ki zaten? He, burada çok kolay. Çok kolaydı bu bölüm. Üstünü kapatmıştı. Bir tane çizgi çizdim üstüne. Ve kapak açıldı. 114 oldu yine işimiz. Liraya aldık, 22 liramız. Basalım. 3 yıldız almıştım bölümden. Next level. Burada şöyle yapacağız. Yok, olmadı. Bir dakika. Şöyle yine taktiğimi deneyeceğim. Bakın. Taktiğim olacak mı? Şöyle. Oo. Taktiğim işe yaramadı. Bir şey deneyecektim ama olmadı. Neyse, yeniden başlatalım. Şimdi orada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Heh, böyle tam böyle bir şey yapacağız. Akarsu gibi, yani dere gibi bir şey yaptık bakın. Anam, olmadı bir şey. Şöyle yapsak. Bak be su.
Olmadı. Hayır. Şimdi oldu. <laughs> Bakalım kaç yıldız aldık. İnşallah 3 yıldız alalım ya. Ama orada şey göstermediğinden dolayı herhalde 3 yıldız aldık. Bakalım. Evet, 3 yıldız almışız arkadaşlar. Birazcık çok saçma bir şey yaptım ama. Neyse. Burada ne olacak ki? Şöyle yapsak. Ha. Öyle bir şey oluyor. Bunu o zaman şöyle bir şey yapmayacağız mıyız? Ve tam doğru bilmişim be. Onun geleceği yeri kapattım ve suyun akacağı yerini buldum ve oldu. %42 oldu. Aa, baksanız arkadaşlar %42 doldu, 42. 42 liramız oldu, %42 doldu bakın. Aynı. Neyse. Ve 43. 44. Levele geçiyoruz. Next level'e basalım. 3 yıldızımızı da almışız. He, burada bir şey olmaz ki diyecektim. Şöyle yapacağız. Şöyle. Gitme bu tarafa doğru. Gitme o tarafa doğru. Abi dol dol. Doldu be. O çizgi bir şey yaramadı ki ama yine de doldu. %56. 52 liramız oldu. Neyse hemen oradan da 3 yıldızımızı almışız. Bardakla ilgisi bile yok yani arkadaşlar. Bardakla ilgisi sanıyorsunuz, bardak hiçbir alaka yok. Neyse devam edelim. Bak yanlış yere bastım ya. Şöyle yapacaktım bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacaktım. Şöyle. Tam buraya düşecek, yok ya. Şu taraftan şöyle düşecek. Şöyle yaparsak şöyle. Şöyle. Ay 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 ne oldu ya? Ne bu çizmişim? Arkadaşlar kalem sınırsız değil, neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Orada arkadaşlar şuradaki çizgi var yani. Yukarı 45. levelin altında 45 yazıyor ya, onun altında bir tane çizgi var ya. Orayı geçince 2 yıldız alıyoruz. Kırmızı çizgiyi geçince de bir yıldız alıyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Öyle bir şey işte. Kalem sınırsız değil. Yanlış. Çok çirkin bir şey çizdim. Şunu şöyle 2 şöyle yapsak. Geçmedi. Neyse. Kaç yıldız aldık? 3 yıldızımızı aldık. Herhalde 3 yıldız.
170 oldu. 62 liramız oldu arkadaşlar. Evet. 3 yıldızımızı almışız be. Next level'e basalım. Bu bölümde hiçbir şey yapmayacağız ki. Ha, o da şuymuş. Ben de onu denk gelmez sanmıştım. Yine taktiğimizi deniyoruz arkadaşlar. Allah. Bu olmadı. Şöyle bir şey çizsek. Bir şey yanlış çizdim. Şöyle öteki çek. Şöyle. Lan ya. Şunu kapatmamız gerekmiş. Alakası bile yok ki onunla. Şöyle. Oha lan, bir yıldız aldım. Yuh. Bir şey bir yere yaramadı. Neyse. Şöyle bir şey de olmaz. Arkadaş ben bu bölümü bulamadım. Alakası bile yokmuş. Nasıl? Aynen değil. Şöyle yapsak. Şöyle. Alakası bile yok. Kaç bin kere denemiş. Durun bir dakika. Şöyle yapsak peki. Şöyle. İkisi birden düştü. Ben bu bölümü geçmeden video bitirmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Yapsak olmuyormuş. Bardağı düşmedi ama. Abi ya, yapamıyorum ki. İpucu da yok artık, ne yapalım. Yeniden dene. Kesin ben bunun bir yolunu bulacağım. Dur bir dakika, şöyle boştan çizeyim. Bardağı düşürmemek için bir şey yapacağız. Dur. Bardağı düşürmemek için şuradan şöyle bir şey yapsak. Alakası bile yokmuş. İstemedim ki. Şuradan bardağı düşürmemek için şöyle bir şey mi çizsek? Şöyle. Olmuyormuş. Abi şeyi şöyle. Bir şey aklıma geliyor ama o da çok çizmemiz gerek. Oha. Şöyle. Hadi be, olsun olsun olsun. Hadi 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 hadi. Ya abi yapacağın işi ama ya. Olmuyor, dolmadı bardak.
Ya bu nasıl bir şey ya? Abi şu tarafa doğru çizmemiz gerek. Hep şuraya takılıyor yemin ederim ya. Bir yıldızda. Abi şuraya takılmasa ben yapacağım ama takılıyor. Ha şükür takılmadı. İki yıldız almamız gerek buradan, yapamıyorum. Yoksa ben şeyini buldum ama yapamıyorum ki arkadaş. Şöyle evet. Bunun yapımı böyle ama olsun lütfen. Şükür oldu. İki yıldız aldık. Neyse artık ya, ben bir daha bir bölüme geçmem ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öbür yarın da yeni video gelecek arkadaşlar, gelebilirse. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.